Merhaba arkadaşlar. 10 kelimemizin tekrarıyla ve 25. dersimiz ile karşınızdayız. Evet, bayağı da dersimiz arttı. Ya neredeyse bu hızla gidersek 1-2 aya, 2 aya rahat 60-70 videoyu geçeceğiz. Belki ilk dönem bittiğinde 150 video olacak. Yani biz bunu olabildiğince, biz bunu hiç kesmeyeceğiz. Olabildiğince kelimeleri anlatmaya çalışacağız. Yani 1000 tane, 2000 tane öyle düşünün. Daha sonradan dediğim gibi bununla ilgili yarışmalar yapacağız. Ondan sonra nasıl yarışmalar? Hani insanları canlı yayında mesela belirli bir seviyeye geldikten sonra böyle resimleri gösterip, tabii mesela 500 kelime olmuş. 500 kelimede bir resim gösteriyorsa hemen bilmek kolay değil. Bu şekilde yarışmalar yaparak ve sizlerle etkileşimde bulunarak derslerimizi devam edeceğiz. Siz sadece takip edin, beğenin. Biz bunu çekmeye devam edelim. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde belki video az gelebilir. Bir yere bir işe gidip gelmem gerekiyor. Bir iş, aklımdaki bir işi halletmem gerekiyor bir hafta. Daha sonra yeniden devam edeceğiz. Yani bu kanal her zaman video gelecek, merak etmeyin. Her şekilde video gelecek. Şimdi soldaki betimliyorum. Sadece dinleyenler için bu. Spotify'da dinleyenler için özellikle betimlemek istiyorum. Neydi? Antik patatesler vardı. Antik patatesleri satmaya çalışıyordu. Neydi? Antik patatesleri satmaya çalışıyorsa antik patatesleri anticipate miydi? Dur, anticipate. Peki neydi anticipate? Bekliyordu, umuyordu. Umuyorum ki, ummak anlamında. Anticipate. Bir de önceden tahmin etmek anlamı vardı herhalde bunun. Ummak, beklemek gibi. Bekliyorum, umuyorum ki bu fiyattan satılacak. Şimdi yanına baktığımda da adam ok atan bir adam var hedefe ama oku kurşundan, bildiğin kurşun atıyor. Oku kurşundan, occur. Oku kurşundan meydana gelmiş. Occur. Arkadaşlar, arkada izleyenler adam var. Ok atıyor, oku kurşundan meydana gelmiş. Occur, ok, cure, oku kurşundan meydana gelmek. Occur, oku kurşundan meydana geliyordu. Gayet güzel gidiyoruz. Ha. Şimdi interpret neydi arkadaşlar? Inter'le Pre Mehmet açıklamalarda bulunuyordu. Interpret. Peki misinterpret, hatta oradaki S'yi bir tane fazla yazmıştım, hatırladın mı? Misinterpret neydi? Yanlış açıklamalar, yanlış anlamak.
Arkadaşlar, geçenki açıklamada yanlış anlaşıldı. Düzeltiyorum. Takımımı şampiyon yanlış yorumlamak, yanlış açıklamak gibi düşünün. Yanlış anlama gibi. Yanlış anlama, yanlış yorumlama gibi düşünün. Misinterpret. Miss zaten miss hani kaybetmek falan bir anlam var ya. Miss hani biraz daha olumsuz açıklamak, yanlış anlama, hani olumsuzlaştırıyor gibi cümle, kelimeyi. Oradan aklınızda kalabilir. Zaten interpret açıklamak, misinterpret yanlış yorumlama, yanlış açıklama gibi düşünebilirsiniz. Sağa baktım. Sağ tarafa baktığımda görsellere bakma tanklar var ve bu tanklar harbi harbi böyle şey nasıl söyleyeyim size böyle birazcık relax tanklar gibi. Hani böyle girmek istemiyor, yürümek istemiyor, gözleri baygın. Relax tank, reluctant, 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 isteksiz. Evet, isteksiz, reluctant. Evet, yani relax tanklar hiçbir yere reluctant diye yazılıyordu. Relax tanklar hiçbir yere girmek istemedi. Reluctant, isteksiz. Çok güzel. Oo, vize memuru vardı. Şimdi buradan hemen bir pasaport kontrolü var. Vize memuru var. Vize memuru orada bekliyor. Peki vizeleri kontrol ediyor. Neydi? Revize, gözden geçirmek, revize etmek. Revize etmek oradan aklınıza kalacaktı. Revize, gözden geçirmek, revize etmek. Devam ediyoruz. Sağ tarafta neydi? Zamane çocuğu vardı. İşte, sağ taraftaki resimde solunda çocuk vardı. Zamane çocukları babasına devamlı şeyler diyor. Baba oyunun linkini versene diyor. Zamane çocukları tabii böyle şeylerle ilgileniyor. Dur oğlum oyalama beni diyor. Neydi? Link ver, linger, linger, linger diye yazılıyor. Linger. Link ver. Babası diyor beni oyalama diyordu. Link ver, link ver diye bana gelme kardeşim. Beni oyalama oğlum bak. Diyordu. Oyalama beni. Anladınız mı? Oyalama. Linger. Düşünün şöyle kafanızda bir linger. Şöyle hemen üzerine hızlı hızlıca geçelim bir daha en sonda. Merak etmeyin. Şimdi burada hemen resmi gördüğünüz şey diyorsunuz. Perişan etti dediniz ama neyi perişan etti? Şimdi kek yapan bir ablamız vardı. Kek yapan bir ablamız vardı. Peki kek yapan ablamız ne yapıyordu? Neyle kek yapıyordu? Mikserle. Mikserle kek yaparak etrafı mahvetmişti. Mikserle kek yapan. Miserable, miserable var ya, mikserle kek yapan abla. Etraf peşin. Miserable, miserable. Mikserle kek yapan abla. Burayı iyi çalışın arkadaşlar. Yani bu birazcık daha akılda kalıcılığı yüksek olmayan. Yani bu diğerleri %60, %70 ise bu %30'larda. Ama birazcık çalış, az bir şey çalışırsanız sizi şey yapacak. Bazı kelimeleri yıldız koyun. Bazı kelime, bu mesela yıldızlı kelime. Düşün, miserable.
Mikserle kek yapan abla etrafı perişan hale getirdi. Hatta çocuk odaya giriyor. Abla ne yaptın? Perişan gözüküyorsun. Adam mikseri bir sokuyor o yumurtalı kek şeyine, karışımına. Etraf perişan oluyordu. Anladınız mı? Mikserli kek yapan abla. Miserable, perişan. Şimdi sağ taraftaki neydi? Sağ tarafta bir tane usta şey yapıyor. Lastikleri değiştiriyor. Contaları sıkıyor güzelce. Arkadaki adam da usta diyor, contayı sıkmayı unutmuşsun diyor. Yok beyim diyor. Bilinçli olarak yaptım. Bilerek yaptım. Neydi bilinçli? Conscious. Bilinçli. Çünkü ne demiştik ona? Her bir conta mesela ilkini sıktın ya, tamamen sıkılmaz. Biraz sıkarsın diğerine geçersin. Biraz sıkarsın diğerine geçersin. Biraz sıkarsın diğerine geçersin. Hepsini ondan sonra da hepsini bir anda sıkarsın. Bilinçli olarak yaptım. Beyim diyor. Conscience. John CGO's var. John Conta, Conta'yı sıkmayı unutmuşsun diyor. Bilinçli olarak yapıyor. Conscience'dı. John CGO's. Çok güzel. Sol tarafta ne vardı? Assume mu vardı ya? Ben hemen assume geldi. Hiç şey yapmadan. Niye? Asuman, assume me, beni, Asuman beni yatakta uyuyor zannediyor. Bak zannediyor. Ama ben maçtayım. Maça gittim. Maç yapıyorum. Assume varsaymak anlamında. Zannetmek, varsaymak. Assume diye yazıyor. Asuman beni nerede zannediyordu? Yatakta uyuyor zannediyordu. Ama ben yatakta değildim. Oo, sağ taraftaki hemen bakıyorum, çocuklar üzerine kıyafetlerini giymişler. Ne kıyafetlerini? Kostümlerini. Ve kostüme neyle, nereye gidilir kostümle çocuklar? Partiye. Partiye belirli özel kostüm. O zaman ne? Particular, özel, belirli. Particular, particular değil miydi? Particular. Particular diye de okunur. Particular, particular. Particular. Partiye belirli özel kostümlerle gidiyor. Particular. Partiye belirli özel kostümlerle gidiyor. Çok güzel. Güzel, gayet güzel. Hemen bir kelimemiz anticipate neydi arkadaşlar? Antik patatesleri bir fiyattan, belirli bir fiyattan satılmasını umuyorduk, değil mi? Umuyorduk. Beklentimiz vardı. Linger neydi? Ondan sonra link ver baba diye ne diyordu? Link ver baba diye oyalamak anlamındaydı linger. Miserable. Mikserle ablam perişan etmişler. Perişan olmak anlamında. Perişan. Misinterpret. Interpret neydi? Interpret açıklamalarda bulunuyordu, yorumlarda. Misinterpret yanlış yorumlama, anlama, yanlış yorumlama gibi. Occur. Ok kurşundan meydana gelmiş. Occur. Particular partiye özel belirli kıyafetlerle gelmişlerdi. Reluctant, relax tanklar. Neydi relax tanklar arkadaşlar? İsteksizdi.
Gitmekten. Revize, yeniden göz revize aklınıza vize kontrol memuru yeniden gözden geçiriyordu. Eğer ki aklınıza gelmezse revize neydi lan? Revize diye kullanıyoruz. Bunun bir anlamı yok ki dersen Türkçe'ye de girmiş ya böyle bir şey. Revize etmek gibi. Gözden geçirmek yerine. Assume, Asuman beni yatıyor uyuyor zannediyor. Ben zannediyorum bak. Ben de ne yapıyorum? Top oynamaya gitmişim. Zannetmek anlamında varsaymak. Conscience, conscience ya contaları sıkmayı unutmuşsun. Usta diyordu. O da diyordu bilinçli olarak sıkmadım. Hepsini tek tek şimdi sıkacağım. Arkadaşlar anladık değil mi? Yani buradaki olay tekrar gördüğünüz gibi. Şimdi bu 10 kelimeyi ezberledik. Sizin yapacağınız şey bunu bir kere çizimli yaptınız. Yarısı günü kendiniz çizim yaparak çalışıyorsunuz. Yarısı günü arkadaşlar bir daha bir böyle bir anticipate neydi? Antik patatesi bekliyordu, umuyordu şu fiyattan satılması falan diye böyle senaryolu yapıyorsun. Linger link ver dedi bana, oyalama dedi babası falan. Hani ondan sonra bir hafta sonra böyle her gün her gün böyle senaryosu hatırlıyorsun. Bir hafta sonra gene bir çizim yapın şöyle hatırlayın. Arkadaşlar isteseniz de unutamazsınız. Yani kusura bakmayın. Unuturum diyen yalan söyler. Hani zorla hatırlayacaksınız. Ve bu kelimeler şimdi size bunları böyle anlatınca ve böyle aklınıza kalınca şey geliyor değil mi? Kolay ya bu kelimeler zaten ezberlenirdi. Arkadaşlar bu kelimeler ezberlenmezdi. Bu kelimeler öyle kolay kolay ezberlenmeyecek kelimeler. Zaten kolay kolay ezberlenecek kelimeler olsa assume ya Asuman beni evde yatıyor zannediyor. Şimdi assume zannetmek. Her zaman aklına geliyor mu assume hemen zannetmek olduğu? Ya da conscience contaları sıkmayı bilinçli olarak unutmuş adam. Occur, o kurşundan meydana gelmiş, meydana gelmek. Şimdi bunlar yani bu kelimeler harbiden ağır kelimeler. Siz bunların bilincinde olarak düzgün bir şekilde çalışın. Bakın %100 verim alacaksınız. %100 verim alacaksınız ama hakkıyla çalışırsınız. Hakkıyla çalışmak çok önemlidir. Hakkını vermek bir işin. Biz zaten işin mesela 100'lük bir işin 70'ine kadar kolaylaştırırken sana 30'luk kısmı kaldı. Sen bu 30'luk kısmında kendi çalışmalarınla, çizimle, o defterini oluşturarak ve çok güzel bir defter yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel böyle çizimlerle, şeylerle bir bakıyorsun ilkokul birinci sınıf gibi defter ama bir bakıyorsun yds kelimelerin hepsi var defterde. Süper. Ömrün boyunca unutamazsın. Ömrün boyunca. Öyle bir defter hazırlayın kendinize. Açın defteri. Çizimleriniz yapılmış, kelimelerin senaryoları var, şu var, bu var. Ömrünüz boyunca unutamazsınız. Assume, A mesela hemen assume, Asuman beni evde zannediyordu. Ondan sonra occur, o kurşundan meydana gelmiş. Böyle böyle çok hızlı, çok hızlı çalışıyor. Reluctant neydi? Reçel koleksiyonundaki hani neydi arkadaşlar? Ardiye'deki mesela şu an kafanıza hemen yani reçel koleksiyonu hatırlamaya çalışıyordu arkadaşlar.
Yani bunu o kaybolan parçayı hatırlamaya çalışıyor. Yani bunu accustomed neydi? Alışkındı. Kastamonu'dakiler bu kokuya alışkındı. Ex aşkım, exclaim neydi? Ex aşkım claim diye bağırıyordu. Haykırmak, bağırmak. Endure neydi? Endure, sen dur, ben dayanırım anlamında. Eager, aygırlar. Aygırlar yemeğe istekli. Ya böyle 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 devam edecek yani. Hani bundan sonra zaten işiniz çok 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 kolaylaşacak. Neyse, bundan sonra bir tekrar daha yaparız sizinle. Özel bir ders yapıp hatta bir 20 kelime tekrar da belki yaparız. 20-30 kelime. Şimdilik kolay gelsin arkadaşlar. Bu arada çıkmadan hemen beğenip bir yorum atalım mı? Hemen beğenip bir yorum atalım. Haydi. Haydi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.